Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? Top Eleven oynuyoruz arkadaşlar. Top Eleven'da ee, bugün oyuncu geliştireceğim. Gördüğünüz gibi yüz dinlenme paketim hazır. Ama şöyle bir saniye. Antrenmana gelmeden önce kadroya geleceğim. Bir şeyler göstermek istiyorum size. Ee, kaleci değişikliğine gittim. Yer pardon, Serkan Karahan değil. Dur, şu takımı alayım. Yedek takımı da alalım. Hı. Larsson aldım yüzde kırklık. Ee, niye Larsson aldım? Çünkü öyle gerekiyordu. Yani kaleci, ana kalecim, e, ya daha doğrusu hani bu tür maçlarda kullandığım kalecim Yerte'ydi sanırım. Bu sezon futbol bırakıyordu. Ee, ben de işte o yüzden ne yaptım? Yeni bir kaleci aldım. Yerte'yi şimdiden gönderdim. Hollanda hatası. Tamam. Timiz var. Bir saniye geç, hemen geliyorum. Gelme arkadaşlar. Çözdüm sorunu. Telefon bir anlık kendi kendine internet bağlantısını kesmiş niyeyse. Neyse. Ee, öyle değişikliklerimizi de yaptıktan sonra antrenmana gelelim. Bugün kimi güçlendirmeyi düşünüyorum. Ha bir dakika dur, size güzel bir şey göstereceğim. Ee, fikstürler, fikstürler. Heh. Bu akşam güzel bir dostluk maçımız var. Tabii bir dakika, ben az kadroyu çekeyim önce bir. Az kadroyla göstereyim. Ha, Gençlik Akademisi'nde bir bildirim var. Ne var Gençlik Akademisi'nde? Arkadaşlar tokeniniz varsa bile şu adamları almayın. Gerek yok. Tamam yüz iki de yani. Gerek yok arkadaşlar. Lazım değil yani o kadar.
Şu maça da bir saat kalmış bu arada. Ee, ne gösterecektim? Ha. Fikstürleri gösterecektim. Unutuyorum sürekli ya. Şey e, aklımı dağıttığı için. Neyse. doksan nokta üç yüz gördüğünüz gibi. Yalnız rakibin orta sahası benden daha iyi gibi gösteriyor olabilir arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Şimdi bu adam doksan dört. Selçuk İnan, Okan Güney doksan üç. Bu adamlar yaşlı arkadaşlar. Aha bir tek bu adam Tebenşiyon biraz etkili olabilir. Dikkat etmek gerekiyor. Nerede oynuyor? A M R'de. D L'de kim var? Muhittin Delil var. Aha da ben şimdi Muhittin Delil'i basacaktım zaten. <laughs> Tam oldu, güzel. Takımı yaşlı. Kaldı ki yani mümkün değil tutamaz bu adam. İlyas Sarıcı falan imkansız yani. D C'leri hiçbir şekilde tutamaz. D L D R'si fena değil. Onun seviyesine göre fena değil. O da benim gibi hücuma ağırlık vermiş bir insan ama o kadar da yapabileceği çok bir şey olduğunu zannetmiyorum yani. dört iki bir üç çıkmış. A M C ile oynuyor. A M C'si kim? Bu adam. A M C'si fena değil de benim D M C biraz fazla sağlam. Neyse. Ya kim geldi ya? Biri geldi sanırım. Evet. Aa, federasyona yeni biri gelmiş. Hoş geldin diyelim. Hoş geldin federasyonumuza diyelim. Ne oldu lan? Evet, Lefsi gelir gelmez dostluk maçı açtı. Bir saniye gençler, ben geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şok bir skor. üç sıfır. üç sıfır yendim. Cidden şok skor yani. Bir dakika dur. Öyle değil. Adil dostluk maçı üzerinden yaptı sanırım arkadaş.
üç sıfır aldım. Gördünüz biraz önce de. Arkadaş gelir gelmez bir şey yapmaya çalıştı ama bir dakika, benim şeylerim düşmedi değil mi bu arada? Ee, sanırım düşmedi ya. Sanırım düşmedi. Şuradan da daha ayrıntılı bakayım da. ellilerde olması lazım çünkü. Kondisyonu. Evet, tamam tamam. İyi. Muhittin Delil bir ara çok yoruldu. Çıkartmam gerekti. Bentari'yi aldım. Bentari çünkü yüzde yetmiş beş <laughs> savunma yapıyor adam yani. Neyse, şimdi transferlerden Muhittin Delil'i biraz güçlendirelim. Ee, Muhittin Delil bir de D L oyuncusu. Nasıl güçlendirileceğini de göstereceğim ben size. Bakın şimdi arkadaşlar, böyle full rakibe pres uygula basıyoruz, tamam mı? Bu adamın, bak bu adamın ortası okey. Fiziksel ve zihinseli okey. Şu hızlı agresiflik kondisyonu okey ama burası Sinan Yıldıran'daki gibi, İlyas Arıcı'da, İlyas Arıcı demiş pardon. Sinan Yıldıran'daki gibi, Emre Özkan'daki gibi, Sümer'deki gibi güçlenmeli. Bastık bakalım ne gelecek. Şöyle. Fena değil. dört aldı, iyi aldı aslında. Şöyle basalım. Tabii ben yüz dinlenme paketini gözünüzün önünde harcamayacağım. Bir yerde durduracağım videoyu. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bu e, şeyleri yirmi otuz otuz belki de yani on beş yirmi dinlenme paketiyle yapmayın. üç dört gün boyunca sürekli reklam izlerseniz zaten yetmiş dinleme paketi falan alıyorsunuz. üç günü geç yani e, iki gün bile yapsanız arka arkaya yirmi beş yirmi beş elli yapar. elli dinlenme, dinlenme paketiyle yapabilirsiniz. Yani elli ile olabilir de on beş yirmi ile yapmayın. Çünkü adamlar bazen az alabiliyor. Mesela ben şu ana kadar on iki dinlenme, dinlenme paketim gitti bile.
Şöyle bakıyorum ne alemde diye ama şöyle her şey yaptığımda, yeşilleri bitirdiğimde bu arada şunu da söyleyeyim, ben adamı üç sıfır yendim ama hani benden başka herkes de farklı yener o takım. Ben size söyleyeyim yani, adamın takımı benden güçlü. Normal benden güçlü yani onun takımı ama tabii e, <laughs> benim takımım işte altyapıdan geldiği için oyuncuların çoğu. Muhittin Delil olsun, Sinan Yıldıran olsun, Serkan Karahan olsun, Okan Güney olsun. Bu arada Okan Güney iki gol attı. İnanmayacaksın ama Okan Güney iki gol attı. Rakipte de Sinan Güney diye bir oyuncular vardı forvette. Enteresan yani. Olabilir gerçi. Muhittin Delil beş yıldızlık bir oyuncu oldu. Bakalım şu anki istatistiklerine, durumuna. Evet, şimdi birazcık toparlamaya başladı Muhittin Delil. Tabii yetmez. Neyse ya, bir kere de dört basayım, bir şey olmaz. Zaten yüz dinlenme paketim vardı. Her türlü o paketleri harcayacağız yani. Bu arada arkadaşlar ben şundan sonra videoyu durduracağım yine. Bakın şu seviyeye getirdim adamı gördüğünüz gibi. Şimdi ben videoyu durdurayım. Biraz daha dinlenme paketi harcayayım. Başka bir antrenmana geçtiğimizde geliyorum. Görüşürüz. Geldim arkadaşlar. Şimdi size şu anki Muhittin Diril'in özelliklerini göstereyim. seksen altıya kadar çıktı. Özellikleri böyle yüzde yüz altıya kadar çıkarttım.
Bu özellikler şimdilik ona yeterli. Ben ee, bakalım daha nesi vardı bu adamın ya. Dur. Kondisyon, agresiflik, hız. Bakalım. Agresifliği unutalım. Agresiflik yüz yirmi beş oldu zaten. Kondisyon, hız neyle verebiliriz? Depar atma olabilir ama açılma var. Pardon, top, top sürme var. Özür dilerim, açılma değil. Engelli koşu olabilir. Hız ve cesaret ama gerek yok o kadar. Spor salonundan kondisyonu. Aa, uzun koşu varmış. Güzel. Uzun koşunun olması çok iyi oldu. Biraz da böyle basalım. Hem de orta seviye olması da hem ihtiyacımız olan şeyleri alabilir hem de ve sadece ihtiyacımız olan şeyler var. İhtiyacımız olmayan hiçbir şey yok. Ve orta seviye olduğu için bakın o kadar çok şey basmamıza gerek yok. Dinlenme paketlerini çok fazla harcamıyorsunuz. Tabii bu da işin güzel bir yanı. Daha kolay yükselebiliyor. Görüyorsunuz zaten. Biraz bundan basalım. Aslında yüz işin tamamını harcamak zorunda değilim. De harcayasım var işin gerçeği. En azından bu adamı bir hani yüzde seksen sekiz yapayım. Evet. yüzde seksen sekiz oldu. Aslında burada bırakabilirim istesem de. Neyse ya, biraz daha şey basayım bari. Peki pres uygula basayım bari biraz daha.
Biliyorum video biraz uzun oldu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar, ne yapalım. Ara sıra böyle uzun videolar da gelecek. Ama bu kadar çok uzun video çok fazla uzun olmaz yani. Bu, bu tür videoların sayısı çok artmaz. Sadece bu adam geliştirme videoları. Şu, peki bunlar ne işe yarayacak dersiniz arkadaşlar, biraz önce şahit olduğunuz ne işe yarayabileceğine. Rakip yüzde yüz ikilikti. Ben doksanlıktım. yüzde on iki benden daha iyi olan bir rakibi yenebildim. Mustafa Karaman bir gol ve Okan Güney'in iki golüyle üç sıfır ve net bir skor yani. Hani kimse bir dakika ya. Adam hiçbir şey almadı la. <laughs> Vay arkadaş. Neyse hiçbir şey almadığı şeylerin sayısı azalana kadar, ben artana kadar sıkıntı değil. Yalnız bu adam şu an harbiden çok büyük yıldız oldu ha. Şuna baksanız daha bu adam yüzde yüz dokuz oldu. yüzde seksen de bu adamın defansif ortalaması gençler, hatırlıyorsanız. Ops, öyle değil, bir dakika. Öyle bir dakika, öyle değil. Ya. Şimdi sesler karışacak, siz şu an duymuyorsunuz da. O da cidden sesler karışıyor yani şu an. Tamam, düzeldi. Yeni antrenman yaptım ya. Orada düzeldi, güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yetmişlik bir oyuncuyu seksen dokuz yaptık. Son beş dinlenme paketini de ben diyorum ki orta açması için kullanalım. Tamam biliyorum bu biraz şey oldu ama ortasının ne kadar hızlı yükseldiğini görüyorsunuzdur arkadaşlar şu an. Hani üç orta aldı yani adam.
Evet arkadaşlar, bu video benden bu kadardı. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Bu video benden bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Oo, doksan bir olmuşuz. doksan bir nokta yedi, hatta neredeyse doksan iki olacağız. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.